Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber 1100 dolara yakın çok güzel bakiyemiz var. Yine bu güzel kasaları açıp güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz öncelikle sağ üstteki artı butonuna tıklayıp buradaki promosyon kodu giri bölümüne XM'in kodunu yazıp o demeyi unutmuyorsunuz kardeşim. Bu sayede ilk defa geldiyseniz eğer bedavadan 1 dolarlık bakiyenin sahibi olabilir. Ayrıca buradaki bütün ödeme yöntemlerinde %20'lik de bir bonustan faydalanabilirsiniz. 10 attığınız 12, 100 attığınız 120, 1000 attığınız 1200 gibi de düşünebilirsiniz. Haberiniz bilginiz olsun. Bu arada XM koduyla beraber depozit yaptığınızda otomatik olarak buradaki bütün çekilişlerimizin hepsine otomatik olarak katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların genel şartı AWP Desert Hydra dahil 50 dolar arkadaşlar. XM koduyla 50 dolar attın kanka. Burada gördüğüm bütün bıçaklardır, eldivenlerdir. Hepsine katılabiliyorsun. Sadece bir tanesi hariç kardeşim. Onun da sebebi arkadaşlar 5800 dolarlık karambit fade olması. Bunun şartı 100 dolar çünkü. 100 attığında hepsine katılıyorsun kanka. Hatta bu 5'lik 10'luklarda mesela 10 dolarlık çekilişte 100 dolar attıysan 10 kere adın yazılıyor. PP'n falan büyüyor. Onun haricinde işte ne bileyim Fire Serpent var. Bunda adın 3 kere yazıyor. Çünkü depozit şartı 30 dolar. Böyle bir mantık sistem olduğunda belirtelim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere kanka ne yapıyoruz? Joker modunda farm kasalarını farmlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bir önceki video kanka gittim şunu farmladım. Zaten iyi bir kasa olduğunu biliyordum. Bunlardan dedim ki böyle bir fazla fazla verelim. Mesela 10 tane AP Joker, 10 tane de Gamma Joker'den vermek istiyorum arkadaşlar. 10 10 şöyle yollayacağız. 1100 yakın bakiyemiz var. Bunun yarısıyla gireceğim kanka. Hani 550 falan kafi olur arkadaşlar. Eğer kaybedersek aynı battle'ı bir kez daha açabilmek istiyorum çünkü. Yolladık bakalım. Umarım üzülmeyiz. Diğerlerinden çok koymak istemedim. Hatta hiç bulaşmak bile istemedim kanka. Çünkü ben bu Joker kısmında özellikle bu iki kasayı daha çok seviyorum. Diğerleri böyle çok sarmıyor beni. Ama bunlar güzel. Bakalım bakalım. Bir önceki video bu kasa bize çok güzel katlatmıştı. Hatta açtım yeni Desert Hydra'yı o şekilde katladık. Üstüne bir tane de ben Lightning Strike çektim envantere falan. Çok iyi kasa kanka. Genel olarak güzel. Bakalım, umarım burada da güzel şeyler yapar. %10'luk bir şansı var burada. Bu AWP Lightning Strike'ın. 10 tane koyduk. Bize şu ana kadar bir tane çıktı derken bir tane daha çıktı. Güzel. Nerd şu ana kadar yanımızdaki bot yapması gerekeni yaptı kanka. Benim de artık en azından bir tane çekmem gerekiyor. Her onda bir tane almamız lazım ki en azından fit olsun kanka. 7'de 0 yaptık diyebiliriz. Artık 8'deyiz. Buradan net gelmesi lazım bana. Gene gelmedi. Bir tık öndeyiz. Nerd kardeşimiz sağ olsun. Yani bizi taşıyor derken şu an baba sonunda yapması gerekeni yaptı. Bir tane aldık arkadaşlar. Bu olması gereken. Ekstra bir şey yok derken bu ekstra oldu mesela. Çok güzel. Battle'ın payment'ına ekstradan katkıda bulundu Nerd. Güzel kanka. Bakalım bu kasadan ne olacak onu bilmiyorum. Zaten dediğim gibi Farm AP'den emindim ama bu kasadan emin değildim derken beyler adamlara evet. Burada Royal gitti. Royal'den Huntsman çekti. Huntsman gene okey kanka. 350 çok pahalı değil. Bunun max'ı çok daha yani 800'lük inanılmaz daha pahalı bir item derken bir Royal daha aldılar. Bu birazcık sıkıntı yani 1000 dolarlık bir fark vardı. Artık kaça indi kanka? Hiç indi diyebiliriz. Artık bizim çekmemiz gerekiyor derken adamlara bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha bizi atıyorlar arkadaşlar şu an. Son 5 kasa artık 700 daha çektiler. Üstüne 350, bu çok ekstra oldu. Çok gerideyiz şu an kanka. Çok gerideyiz. Bu 200 anca ediyor. 350 ediyormuş. Hocam hadi. Hadi artık bize hiç gelmedi ya. Bir Royal de bize kanka. Hadi lan. Hadi lan bir Royal. Geldi, kime geldi? Karşıya 2 tane geldi. Yuh Koyayım artık. Gerçekten yuh kanka ya. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Döner mi bilmiyorum. Bence çok zor. Yani bize Royal lazım. 5200 yani aslında bir tane güzel iteme dönüyor beyler. Son iki yapma be. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Bir Royal lan. Sağ bir Royal. GG beyler. 350 350 geldi. Yetmeyecek zaten her türlü. Üstüne bir Royal çektiler zaten yetmiyor. Fazla fazla yetmiyor. Bunu kaybettik. Kaç pelediğini merak ediyorum. Güzel. 2x falan attı arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi attı. Güzel battle. Yani kazanabilsek çok daha güzel olacaktı tabii ki. Ne yazık ki kaybettik. Şöyle yolluyoruz bakalım kanka. Bir tık daha bu sefer oranımız az. Çıkanların yüzde kaçını alacağız? 19'unu alacağız. Çünkü battle'ın %19'unu ödedik. Bakalım. Yorgo bu sefer yanımızda, Nerd karşıya gitti. Bakalım ne oluyor göreceğiz kanka. Yani bizde bir tık şans yok arkadaşlar. Bizde bir tık ticketlarla ilgili problem var gibi duruyor şu anlık. Bir önceki battle'da hiç çekemedik yani. 3000'lik battle neredeyse 1400 falan çektik kanka. Bir tane drop çıktı. Geri kalanlar hep 200 300'lük gelenlerdi. Kötüydü yani genel olarak. Betty çok güzel gidiyor şu an Betty. Yani bizim aleyhimize çok güzel itemler çekiyor kanka. Artık bize de bir şeyler gelir mi be kanka? Hadi be. Hadi Besteciğim, birini kaybettik. En azından birini alalım. Buradan bir paramıza dönsek oradan bir şeyler yaparız diye umuyorum. Yorgo'ya sonunda bir item geldi. 8'deyiz artık. 8. kasadan yine bir hitimiz yok. Bana gelmesi lazım baba. Ben çekemiyorum. Ben çekemiyorum arkadaşlar. Bende bir sıkıntı var. Son AWP. Bakalım buradan var mı hocam bir Lightning Strike? Yine gelmedi arkadaşlar. 10'da 0 gidiyoruz şu an. Yani %10 şans, en azından 10'da 1 atmalıydık. Atamadık. Umarım buradan olur. Umarım buradan olur. Bu da güzel. Yani buradan çıkarsa da çok güzel ama abi şaka gibi ya. İki battle'dır iki kere ikili adamlara gidiyor. Ben anlamadım. Allah'tan altımı çekiyorlar da. Yani kanka artık bak gene Royal var. Artık bize olabilir mi? Şu hele şükür ya. Gene karşıya da var da. Bize 800 olsa bunlar 300 olsa okeydir abi. Tam tersi oldu. <laughs> Kopartma site ya. Gerçekten kopartma site ya. Abi inanılır gibi değil. Vallahi inanılır gibi değil beyler. Anasının gerçekten çok fark var. 2K'lık bir fark var. Yaratabileceğimiz bir fark mı emin değilim ona. Son 4 kasadayız artık. Ya fazla fazla Royal lazım. İşin özeti. Gene Battle'da en çok en az çeken biziz. Ne yazık ki. En az item alan biziz. Ara drop bile atmıyor kanka. Öyleli yani. Betty zaten 4K çekerek Battle'ın içinden geçti. Hatta 5 yaptı muhtemelen onu. Bu Battle da lose arkadaşlar. Gerçekten hiç beklediğim gibi olmadı. Bu kadar kötü çekerseniz kimse siz de kazanamazsınız arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok yani. Bugün ticketlarımız hoş değil ama bir kez daha deneyeceğim ben bu battle'ı. Yani böyle bırakmam. İlk defa item geldi adam akıllı. İki battle'da bir tane item geldi. O da zaten battle bitti yani. Kazansak ne, kazanmasak ne yani. Kanka bu ne ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya kanka? Allah için bu nedir kardeşim? Kaç ödedi bu battle? 5500. Bu sefer de çok iyi ödemedi mesela. Zaten her türlü kaybettik. Bizi alakadar eden bir durum yok. Evet, bu sefer sadece Gamma Joker'dan deneyeceğim arkadaşlar. 20 tane koyalım abi. Tamam mı? Yüzdemizi ayarlayalım. Direkt all in. Bu sefer 3 kişi herkes tek açıyorum. Burası çok riskli bir mevzu şu an yaptığımız şey. O Nerd'de poker karşıya geldi. Yani niye böyle yaptım kanka? Artık hani bana da bir şeyler çıkması gerekiyor diye düşünüyorum abi. 2 battle'dır yani 20-20 kasa açıyoruz. Toplam 40 taneden adam akıllı item çekemedik arkadaşlar. Velhasılı kelam güzel ticketlarını artık bu battle'da olacağını düşünüyordum derken üçümüze aynı anda Royal gelmesi durumu harika. En azından 800 aldık. O da güzel. O da güzel abi. Bak fena değil. Şu anlık yani ilk 3'e göre güzel. Burada da Royal var. Allah'tan bize var. Güzel. Bir 800 daha verirsen kanka çok güzel olur bu arada. Bir 800 çok güzelsin. Çok güzelsin abi.
Bak çok güzel. Şu an çok tatlı gidiyor. Bir tane daha var mı Royal? Sola ama ortaya geldi. Pokerde sıkıntı beyler. Vallahi pokerde sıkıntı. 800 alırsa büyük sıkıntı. Allah'tan 300 aldı. Kanka tamam. Şimdi Royal sırasını bize saldın diyebilir miyiz? Tak. Gelmedi. Sıkıntı var mı göreceğiz. 7. kasadayız. Burada kimseye yok gibi geldi bana. Aynen öyle. Boş bir animasyon. 8'deyiz. Buradan Royal var sanki. Royal var ve bize yok. Allah'tan pokere değil de en azından Nerd'e geldi kanka. Şu anlık bizi geçebilecek durumda değiller. Max çekse bile ki çekmedi. Sıkıntı yok. Artık kanka çok ara verdik. Şuraya item atması lazım. Atmadı. Onlayız artık kankam hadi. Oğlum sola artık. Çok mis atıyoruz. Çok mis atıyoruz arkadaşlar. Bak o da yetişti kanka. Hadi oğlum. Güzel. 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 Bak bunlar önemli beyler. 350'lerin gelmesi önemli. Farkı öyle öyle eritiyorlardı. Burada 350 çektik. Güzel. 2K'ya geri geldik. Ya bir K'lık farkı tekrardan koruyoruz derken üstüne üstüne güzel. Şuradan 800 gelirse çok daha güzel. Adamsın lan site. Adamsın lan site. Bütün royallerden en pahalı item geldi. Max item geldi beyler. Şu ana kadar çok tatlı. Buradan bu battle'ı vereceğimizi düşünmüyorum da. Şu haliyle bu battle paylemeyecek arkadaşlar. O yüzden adamlara da çıkması lazım. Bizi geçmedikleri sürece çekmeleri çok okey. Buradan da bu battle'ı vereceğimi düşünmüyorum şayet. Verirsek yani koyayım kanka verirsek bu battle'ı gerçekten. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel abi. Çok tatlı, çok tatlı. Sıkıntı yok. 17. kasa bir tane daha geldi. 1800 daha buraya gelirse güzel. Her türlü bu battle bize diyecektim. 300 daha geldi. Her türlü bence zaten bizde. Bu dakikadan sonra bizi geçmeleri için 3'te 3 atmaları lazım. İkisinin de. Buradan 800 alsa 3 olacak. Bir tane daha alsa anca geçer. Ki öyle bir şeyin imkanı yoktur bence iki kasada. Ki boru değil biz de 100-200 çekiyoruz kanka. Yok, yetişme şansları yok. Abi çıksın. İkisini de max sistem çıkarsa çok güzel olur. Son kasa var mı Royal? Lan olay da iyiydi. Neyse en azından 350 var. Totalde kaç aldık? 2700 aldık. 1000 dolarlık battle'dan. 1100 falan da başlangıcımızda vardı. Şu anda okeyiz arkadaşlar. Böyle 500-600 dolarlık çıtır bir profitimiz var. Şöyle yapalım. Şurada bir tane flip gördüm kanka. O flip'i sizlere hediye ediyorum abi. Geldim. Hatta bunu mu versek lan? Bunu aç. Gerçi bunu da açabiliriz ya. Hadi açalım lan. Hadi açalım. 800'lük bu 3 tane çıktığı için bir tanesini size veriyorum abi. 800 dolarlık bu itemin şartı arkadaşlar 20 dolar. X'in koduyla 20 attığınızda burada otomatik olaraktan katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben başladığım yerdeyim. Şöyle bir şey yapacağım. 300'ü sattım abi. Seriden bir battle açacağım. 3 tane farm AWP, 3 tane farm gamma. Şöyle bir battle abi, tamam mı? 300'e göre de bakiyeme göre de ödünç modunu ayarladım. Tak, yine 3 kişi herkes tek açtım arkadaşlar. Burada bir risk daha alıyorum. Eğer buradan güzel verirse envanterimi satmadan biraz daha devam edebilirim. Ama bunu kaybedersek bir tık daha envanteri satıp devam edeceğiz. Her türlü devam kanka. Bu videoyu burada kapatmak istemiyorum şu an. Bir tık daha kar lazım bize. Bir tık daha para lazım. Şuradan bir AWP yakalasak iyiydi. Yakalayamadık. Sağlık olsun. Buradan belki bir 800'lük bayonet var mıdır? Yok abi. Var da bize yok arkadaşlar. Muhtemelen 800 geldi sağa. Allah'tan 300. Dur bakalım. Dur bakalım kanka. Hadi lan. Hadi lan. Geldi. Kime geldi? Tabii ki de bize değil. Tamam, bu 300 çekti. Buraya da 300'lük Huntsman verse. Ben de sondan bir tane bayonet çeksem bu battle'ı kazansam. Senaryo güzel. Böyle bir şey yaşanmadı. 300 çektik. Kaybettik arkadaşlar. Çok güzel. 1600'ü satıyorum abi. Son battle'ımı açıyorum. Bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Son battle'ımı açıyorum. 10 tane farm AWP, 10 tane farm gama. En sona da arkadaşlar Izamu'nun bir tane atacağım V3'ünden şöyle bir yollamak istiyorum bakalım. Sondaki kasada hani kaybedersek eğer belki hani sonlara doğru baktık böyle çok uzağız. Belki dönüş kasası olarak koydum. Hani buraya kadar önde gidersek de birazcık sıkıntı olacak aslında bizim için ama götüm götüm atarız muhtemelen de. Dur bakalım kanka ya. O kadar da ilerisini düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Yolladık bakalım. Izamu karşımızda. Kendisinin kasasından var bu battle'da. Umarım burada bizi tokatlamaz arkadaşlar. Bunu alırsak kapatır giderim bu arada her türlü, onu söyleyeyim. Haydi oğlum site. Farm AWP'lerden artık item görelim derken gördük ama yanlış tarafa gördük. Izamu'ya değil bize gelmesi lazım. Abi biz sağdayız hesabı. Sitecim sağ tarafa çağırıyoruz kanka. Sağ tarafa atar mısın 5.den? Atmadın. Atmadın. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Bizi kaybettin diyebilir miyiz arkadaşlar? Gerçekten büyük ayıp ediyor şu an. Abi sağ artık 2K gerideyiz. Niye bu kadar misliyoruz ya? %10 ya kanka. Adamlar bu kadar çekiyorken biz niye izleyiciyiz arkadaşlar? 9. kasadayız artık. 9'dan 1 verdi. Allah razı olsun. Troll'e de bir tane gelmesi lazım. 10. kasa %10'dan hani en azından birer gelmesi lazımdı. Gelmedi. 1000 dolar gerideyiz. Bakalım 1000 dolarlık bu farkı toparlayabileceğiz mi hocam? Toparlayamadık 11'den. 12'den var mı kanka bir tane Royal? 800'lük bayonet gelmedi hocam. Gelmedi. 13 kanka Royal artık. Abi Royal'e geç. Hiçbir şey gelmiyor. Gelen de karşıya geldi. 14'ten gene mis. 300 bile gelmiyor. Çok mis attık kanka, bu ticket'lar ne böyle? Gözünü seveyim. Royal var bize olsun lütfen. Güzel, en azından bize bir Royal geldi. Burada 300 var. Şuraya 800 gelirse en azından farkı bir tık toparlarız. Güzel. Güzel. En azından bir şey geldi arkadaşlar. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Binlik bir fark var. Gene Royal var. Bize olursa toparlayabiliriz ama toparlayabilir miyiz emin değilim. Karşıda geldi çünkü. Dur bakalım. 800 800 farkı toparlayamadık ama battle'ın açısından güzel. Bir Royal daha var. Hadi oğlum biz çekelim lütfen ama. Biz çekelim kanka ya. Oy. 1000 fark vardı. 1300 deyin siz ona. Kankam hadi. Hadi sağ artık. Beyler çok zor ya. Ya sondan çekeceğiz. Bu iki kasadan dönebileceğimizi ben pek düşünmüyorum. Zaten gördüğünüz üzere full miss atıyoruz. Son farm gama. Buradan da bir şey alamadık. Adamlara bir 300 daha geldi. Yani bu kasaya belli olmaz. Her şey atabilir. Hadi oğlum güzel bir Ruby. Şöyle Ruby olmasa da döndürür mü bu bizi? 6000 dolar. Nice koyayım. 2.5K tertemiz güzel. Adamsın lan troll. Bekledim bekledim sonunda yaptın. Seviyorum seni. 2.5. Şimdi alır giderim dedim arkadaşlar ama zaten yani videoya girişim bu para yani, anladın mı? 500'lük bir profit var. Yine kötü değil kesinlikle. Şunu satacağım. Eğer gerçekten bu battle'da kazanamazsak harbi yapacak bir şey yok. Size açtığım itemi kar sayacağım, gideceğim arkadaşlar. Bu da bizim son battle'ımız. Beşer beşer koyuyorum abi, tamam mı? 2 ve 2 City'den yolluyorum. Şöyle açtım bakalım ne oluyor görelim kanka. Bunu alırsak güzel kar var. Çünkü dediğim gibi size 800'lük item açtım. Üstüne bu battle'da kazanırsam çok temiz olur. Güzel başladık. Güzel başladık kanka. Şaşırtıyoruz ha. Vallahi işte beni şu an şaşırttı. İlk kasadan bize. Bize olmaz kanka, genelde hep karşı olur ama koyayım. İlginç. Buradan olur tamam, ara dropları iyidir abi. Dördüncüdeyiz bakalım. Dördüncüden 70. Şimdi buradan bir tane Yorgu'ya Lightning Strike gelirse mesela ona olmadı bize oldu. Çok güzel bak. 5'te 2 yaptık. Şuradan da böyle bir 2 800 alırsak çok güzel payleyebilir bu battle. Karşıya gitti bir tane. Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok. Buradan 800 alsalar bile ki almadılar. Fark 1000 olacaktı. Gene okey. Sıkıntı yok. Buradan var mı oğlum Royal bize? Bize yok. Karşıya var. Nitro çekti. Bakalım. Nitro bayonet mi çekti? Huntsman mı çekti? Huntsman çekti. Tamam. Şuradan bir artık bayonet çıkması lazım. Battle Payment açısından. Abi onun bize olması lazım ama artık. Yani 800'ü çekecekler burada. Fark bayağı düşecek beyler. Son iki kasaya birazcık sıkıntılı gireceğiz. Sıkıntılı gireceğiz. Öndeyiz hala ama Yorgo ve benim bir şeyler yapmamız lazım artık. Yapma bunu kanka. Gerçekten üstümdeki şeyi yırtacağım. Geriye düşüyoruz beyler. Ve çok geriye düşüyoruz. Şuradan 800 artı bir item lazım. Animasyon. Joker animasyonu geldi. Kanka lütfen 800 alırsak ne oluyor? Geçiyoruz. Her türlü geçiyoruz. Hadi oğlum bayonet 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 bayonet. Senin. O E ya. O E dropçuluk. Gerçekten o E dropçuluk arkadaşlar. Sondakini alsak çok güzel olacaktı. 2500 dolar attı kanka ya. Anasını satayım. Alsak var ya. Biz bu battle'a 500 bastık. 1000 dolar almış olacaktık yüzde ile beraber. Bayağı iyi olacaktı yani. Bayağı iyi olacaktı. Anla ki gene sıkıntı yok. Girdiğimiz paradayız arkadaşlar. Bazen de yani bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum abi. Zaten her türlü size güzel bir tane de give açmış oldum. Ben okeyim. Ben okeyim arkadaşlar. Alıyorum kaçıyorum. Takılmak isterseniz dediğim gibi buradan XM'in kodunu kullanmayı, %20 ekstranızı bu şekilde almayı unutmayın. Bu şekilde depozit yaptığınızda giveaway'lerimize otomatik olaraktan katılabilirsiniz. Ayrıca hepinizi Discord'da da bekliyorum. Oradan her gün 20 dolarlık bir tane item veriyoruz. Bu videonun giveaway'de AP Fever Dream olacak. Buna da bu şekilde katılabilirsiniz. Link açıklamada. Discord'a geldin, kanala abone oldun, bildirimleri açtın, bu like attın, yorumlara Discord linkini içeren videoyla alakalı bir yorum bırakıp katılabilirsin kanka. Bu kadar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Dediğim gibi her gün yapıyoruz. Gelip katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.